Merhaba arkadaşlar, Figür, Oyuncak ve Bisiklet Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir farklı bir robot tanıtacağım. Dönemin çok meşhur olan Robo Van arkadaşlar, minibüs robot. Yine 90 ve 2000'ler dönemine ait. Bu küçük pille çalışıyor ve kumandası arkadaşlar kablolu kumandalı. Hemen açalım. İki kalem pille çalışıyor. Çok temiz bir robot arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Arka teker motorlu. Şurada bir küçük tekerlek daha var. Sağa sola kendi kendine dönüyor arkadaşlar. Bunda yönlendirme yok. Şu tekerlekler sadece görüntü amaçlı. Şöyle arka kısmını da gösterelim. Üzerinde 98 yazıyor arkadaşlar. Robo Van kumandası yine. Hemen size şöyle çalıştırıp videomuzu tamamlayalım. İleri ve geri yapabiliyor arkadaşlar. Sağ sol tuşu yok. Sadece ileri ve geri yapabiliyor. Robota dönüşmesi çok güzel arkadaşlar. Kumandadaki bu kısım hemen robota dönüştürüyor. Çok güzel arkadaşlar. Robot halindeyken de gidebiliyor. Ortadaki üçüncü tekerlek dengeyi koruyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Koleksiyonunuza katın arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şu yan kısmını da gösterelim yakından. Robo Van. Bu şekilde arkadaşlar. Robot koleksiyonunu yapanlara tavsiye ederim. Dönemin en sevilen oyuncaklarından. Robo Van bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.